Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde sizlere makro nasıl yapılır, makro ne işe yarar onu anlatmaya çalışacağım. Makro nedir dersek, birçok programda kullanılan, sürekli yaptığımız birden fazla işlem gerektiren çalışmalarımızı makro yardımıyla kayıt altına alıp tek bir işlemle yapabilmemizi sağlıyor. Bu bize çok büyük kolaylıklar sağlıyor. Bir örnek üzerinden gidecek olursak, ben genelde SHIMA S2 programında herhangi bir desende işte boydan silim yaptığımda bizim takip etmemiz gereken mekik yönünü tekrardan çağırıp deseni kontrol etmem gerekiyor. Tabi bu işlemi yaparken de işte seçimden tekrar deseni seçip işte burada fonksiyon çubuklarından tekrar yer yönü çağırmak biraz tabi bu işlemi sürekli yaptığımızda size zor gelebiliyor. Bana da zor geliyor. Bunun üzerinden bir yer yön makrosu yapmak istiyorum. Hem çubukları çağıracak hem yer yönü aynı anda çağıracak. Bununla ilgili kısa bir makro yapacağım. Hem de bu makro yaptığımız makro ile de makronun mantığını az çok anlayacağız. <coughs> Öncelikle şuraya bir desen çizdiğimde şu şekilde bunun işte fonksiyon çubuklarını çağırmam gerekecek ilk başta desenden şu şekilde çubukları çağırıyorum. Daha sonra bu çubuklara ne yapıyorum? Yer yönünü çağırmak için de tekrardan şuradan yapıyı seçip tekrardan yer yönü çağırıyorum bu şekilde. Ama tekrar şuradan herhangi bir boydan işte eksiltme yaptığımda tekrardan kafa yönünü görebilmek için bu işlemi ne yapmam lazım? <laughs> Tekrarlamam lazım. Bu şekilde. Bunu makro ile kayıt altına alıp tek bir tuşla halledeceğim. Şimdi tekrardan siliyorum bu desenimi. Sıfırdan bir desen çiziyorum. Şu şekilde. Tamam. Şu alt kısımda makro dediğimiz kısım var. Buraya tıklıyoruz. Burada tabi daha önce benim yaptığım makrolar var. Bunları şuradan sileyim, karışmasın.
Evet. Şimdi öncelikle burada makromuzu nereye kaydetmek istiyoruz? Onu belirleyeceğiz. İşte D dosyasında burada KNIT makronun içerisine benim makromu kaydedecek. Makroma bir isim veriyorum ilk başta. İşte yer yön makrosu olsun. Yer yön. Evet. Şimdi burada şunu biraz büyüteyim daha iyi görebilmeniz için. Bu yer yön makrosu buraya kaydolacak. Yaptığım buradaki işlemleri de içerik kısmında kaydolacak. Bunun için hemen örneğimize başlayalım. İçerik kısmına tıklıyorum. Şurada kayıt kısmım var. Kayıt. Kayda basıyorum. Şu an kayıt altına alıyor makromu. İlk işlemim ne olacak? Seçime tıklıyorum. Buradan deseni seçip desenime tıklayıp tamam diyorum. Ve burada bakın bir tane gördüğünüz gibi alan adında bir hemen kısım geldi. Bu ne yaptı? Benim ilk bu seçim kısmımı kaydetti. Buraya seçim diyorum. Seçim kısmımı kaydettim. Daha sonra ikinci işlemim buraya ne getiriyor? Ne yapıyorum? Fonksiyon çubuklarını tıklayıp buradan çubukları çağırıyorum. Bakın ikinci bir kısım geldi. Burayı da kayıt altına aldı. Buraya da fonksiyon diyorum. Fonksiyon çubukları veya direkt çubuk diyeyim. Evet. Üçüncü olarak da yine buraya tıklıyorum. Yönleri çağırıyorum. Evet. Bu üçüncü kısımda yön oluyor. Yani ben tek tuşa bastığımda ne yapacak? Seçim, çubuk ve yönü üçünü tek bir tuşla halledecek. Yalnız bunun sıralamalarını mesela ilk başta üstten aşağı doğru yapacağı için şuradan tıklayıp bakın böyle istediğim yere alabiliyorum. Seçimi en üstte almam lazım. Çünkü ilk olarak ben desenimi ne yapacağım? Seçeceğim. İkinci olarak çubuğumu getirmiştim. Çubuğu ikinci kısmı alıyorum. Sonra çubuklarımı çağıracak. Son olarak da <clears throat> yönleri getirecek. Bu şekilde ben 3 işlemimi yaptıktan sonra tekrar burada kayıt tuşuna bastığımda bakın burada gördüğünüz gibi listede yer yön adında bir makro oluştu.
Evet, burayı kapatıyorum şu anda. Makro işlemi. Daha sonra şurada sağa tıklıyorum. Customize Enter'dan bu yaptığım kısa yol makrosunu burada tuş olarak ne yapacağım? Getireceğim ki sürekli burada olsun. Ben istediğimde burada basıp hem fonksiyon çubuklarını her yer, hem de yer yön tuşu otomatik olarak gelsin. Şurada ekle kısmında makrolar var. Add diyorum. Burada bakın zaten D'nin içinde KNIT makro seçili. Bunun içine bakın yer yön makrom oluşmuş. Buna tıklayıp aç dediğimde bakın buraya eklendi. Sonra OK dediğimde bakın yer yön şeyim buraya geldi. Makrom geldi. Eğer yer yönü en başa almak istiyorsam şu kısımda şuradan tekrar customize ediyorum mesela. Bu makroya tıklayıp yukarı alabiliyorum şu şekilde. Bakın şu an en başa geldi. Burada sıralamasını istediğim yere alabilirim. Veya bölüm atmak istiyorsam, şu sağdan soldan ayırmak istiyorsam bu yer yer makrosuna tıklayıp Division tuşuna bastığımda bakın buraya çizgi çizgi yaptı gördüğünüz gibi. OK dediğimde bakın bu araya da bir ayırma çizgisi ekledi. Bu şekilde düzenlemeler yapabilirsiniz. Şimdi ben ne yapacağım? Burayı sileceğim. Bakın sileceğim. Tekrardan işte bu açtığım yeni sayfayı da kapattım. Tekrardan yeni bir sayfa açtım. Body 1 olsun. Buraya şu an sıfırdan bir desen çizdim. Ve direkt bu yer yön makroma tıklıyorum. Ne yaptı arkadaşlar? Bakın bu desenimin sağına, soluna direkt şeyi ekledi. Fonksiyon çubuklarını ve yer yön kısmını. Bir de şöyle bir şey var. Ben bu desende ikinci bir desen çizmek istiyorum. Şu kısma. Şöyle. Buraya. Şurayı da biraz açayım. Buna da aynı şekilde bu yer yönü uygulamak istiyorum. Bakın uygulamıyor. Yani makromda ne yaptı makrom? Sadece bunu uyguladı. Ama ben şöyle bir şey istiyorsam tekrardan şurada makromu açacağım. Yer yön makrom burada bakın. 3 tane kısım vardı ya: seçim, çubuk, yön. Şunu yapmak istiyorum ben. Yer yön tuşuna tıkladığımda seçim kısmı burada her zaman önüme gelsin. Benim seçtiğim yere bunu eklesin istersem şuradan alana tıklıyorum. Bakın alanı aktif hale getiriyorum. Yalnız bunu aktif hale getirmeden önce kayda tıklıyorum. Kayda tıklayıp aktif hale getiriyorum. Tekrar kaydı kapatıyorum.
Bu şekilde kapattıktan sonra bakın yer yöne tıkladığımda bakın bana bir hemen alan kısmı geldi. Gördünüz değil mi? Bu sefer bakın burayı seçtim. Buraya direkt yaptı. Aynı şekilde birden fazla şuraya desen çizeyim şöyle. Desen çizeyim. Yer yönü tıkladığımda alanı seç diyor bana. Bak burayı seçiyorum. Tamam diyorum, ekliyor. Yer yönü tıklıyorum. Burayı seçiyorum. Tamam diyorum, ekliyor. Yer yönü tıklıyorum. Burayı seçiyorum. Tamam diyorum. Ne yapıyor? Ekliyor. Eklerken de arkadaşlar gördüğünüz gibi hem fonksiyon çubuklarını getiriyor hem yer yönü getiriyor. Mesela ben burayı paket olarak seçeyim. Komple. Buradan işte birkaç tane şuradan silme yapayım. Sildiğim zaman yer yön değişiyor, görüyorsunuz. Hemen buna tıklayıp bakın yer yönü tıklayıp burayı seçip tamam dediğimde bakın yer yön otomatikmen ne oldu? Geldi. Yani burada kısacası ben makroyla şunu yaptım. Birden fazla işlemi makroyla kaydedip tek işleme dönüştürdüm. Ve bu işlemi her tıkladığımda istediğim o 3 tane seçim, fonksiyon çubuklarını getir ve yer yönü getiri tek bir tuşa ekledim ve bunu desenimde uyguladım. Bu şekilde arkadaşlar, bu şekilde makrolar oluşturabilirsiniz. Makronun hani ben şu an basit düzeyde bir makro yaptım tabii. Bunun içine işte paket ekleyebilirsiniz, farklı şeyler yapabilirsiniz. Birden fazla makroyu kombin yapabilirsiniz, birleştirebilirsiniz. Yani bunda ucu bayağı açık. Ben tabii sadece bu yer yön noktasında siz de benim gibi sıkıntı yaşıyorsanız sürekli boydan <clears throat> desenlerinizi değiştirdiğinizde yer yön şeyini çağırmak size zor geliyorsa bu şekilde makro hazırlayıp kısa yoldan işinizi kolaylaştırabilirsiniz. İnşallah faydası olmuştur. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.